Hadi Salim.
Abi atlayın sıra var böyle hepimiz çekti.
Çekiyor ama işte videoda hadi.
Tamam hadi çek şunu.
Kafalama atla hocam.
Tamam.
Buraya atlama, ıslatma beni. Atla kafalama atla. Atla be ya. Atla ne olursa olsun ya.
Hadi Salim Salim.
Atlasana. Atlama, hiç atlama. Otur oraya, atlama hiç.
Hayır ayaklamasın bana atla aga. Atlamayacağım Salim. Sonra sensin aga hadi. Ne nasıl? Atla geliyor. Ben çivilerime atlarım. Tamam orada çivilerime atla.
Hı?
Atlayabilir miyiz diyor. Atla atla.
Çık atla abi ya. Kapak olsun diyor adam bu da size.
Çekiyor mu gel.
Çekiyorum hadi çekiyorum.
Sonra da atla arkamdan gelmeyen toptur lan. Direkt altıma atlıyor.
Kafalama atla Salim ya.
Kulağıma acıyor. Kafama ne oluyor?
Ya.
Güzel oluyor mu aga?
Hadi kam hadi sal bir kere kendini hadi. Hadi Salim.
Nasıl atladı?
Gelmişiz kıyıya hala atlıyorsunuz ya.
Abi kıyıya gelmişiz lan. Kafalama.